Çok zamandır bahri aşka aşinasın Hayretî. Eşki gülgûnum gibi dürdaneler gördün mü hiç? Merhabalar. Bugün Mücevher Beyitler'de Hayretî ile birlikteyiz. Onun insana hayret veren güzellikteki beyitlerinden biriyle birlikteyiz sizlerle. Ekranda da gördüğünüz az önce okuduğum beyit. Hayretî bir gazelinin son beytinde, mahlasını da zikrettiği beyitte, makta beytinde çok zamandır bahri aşka aşinasın Hayretî, eşki gülgûnum gibi dürdaneler gördün mü hiç demekte. Bahr deniz demek, bahri aşk da dolayısıyla aşk denizi. Aşina olmak, yakın tanıdık bildik olmak, içli dışlı olmak, çok iyi bilmek, tanıdık olmak gibi anlamlara geliyor. Eşk gözyaşı, gülgûn ise gûn eklendiği kelimeye renk anlamı katıyor, renkli. Yani gülgûn da gül renkli. Dür inci, dürdane inci tanesi. Yani şair diyor ki çok zamandır aşk denizine aşinasın Hayretî. Kendisine başka biriymiş gibi sesleniyor. Kendisini tecrit ediyor. Tecrit sanatı bu. Ve Hayreti'ye şöyle sesleniyor şair, yani kendisine. Ey Hayretî, çok zamandır aşk denizine aşinasın. Aşk denizinde yüzmektesin. Onun inceliklerini biliyorsun. Eşki gülgûnum gibi dürdaneler gördün mü hiç? Gül renkli gözyaşlarım gibi inci taneleri gördün mü hiç? Denizden değerli mücevherler, parlak inciler, mercanlar, rengarenk mücevherler çıkar. İnciler de denizden çıkar, sadeflerin içinde olur. Ancak inciler beyaz renkli olur. Farklı renkte tabi taşlar da var, mercanlar, çeşitli taşlar, çeşitli e, mücevherler denizlerden çıkar. Ancak inciler beyaz olur ve ey Hayretî, şair kendisine başka biriymiş gibi sesleniyor. Aşk denizine çok zamandır aşinasın, nicedir aşk denizinde yüzmektesin, aşk deryasının derin, derinlerine dalmaktasın, aşkı en derin halleriyle yaşamakta ve oradan inciler devşirmektesin. Ama benim gül renkli gözyaşlarım gibi inci tanelerini hiç gördün mü orada? Oradaki inciler beyazdır, beyaz renklidir. Benden de inci gibi gözyaşları dökülmekte. Su rengi de beyaza yakın olduğu için e, gözyaşı inciye çokça benzetilir ama şairin gözyaşının bir farkı var. Benim gül renkli gözyaşlarım gibi inci tanelerini sen hiç gördün mü?
Şairin buradaki aşığın gözyaşları ise gül renginde, yani incinin e, beyaz olmasına karşılık bu gözyaşı incileri gül renginde. İşte sen böyle gül renginde kırmızı kırmızı, tabi gül burada, gül de çeşitli renklerde olur ama burada gül rengi dediğimizde kırmızı renk başta akla gelecek. Gül irana. Kırmızı renkli e, gül aklımıza gelecek. Çünkü gülün en belirgin rengi ve teşbihlere konu olan divan şiirinde sevgilinin yanağına benzetildiğinde başka bir şeyde de özel bir renk belirtilmiyorsa elbette kırmızı aklımıza gelecek. Ve benim gül renkli gözyaşlarım gibi böyle kırmızı kırmızı incileri hiç gördün mü? İnciler beyaz olur. Bak benim incilerim, gözyaşı incilerim kıpkırmızı. Sen böyle inciler gördün mü? Bunu denizde bile bulamazsın. Aşk denizinde bulursun ama hangi aşığın denizinde? İşte Hayretî gibi kanlı gözyaşı, gül renkli gözyaşı döken aşıkların denizinde bulursun. Kanlı gözyaşları dökmek, ağlamaktan gözlerden kan gelmesi, çok ağlamaktan kinaye divan şiirinde çokça karşımıza çıkar. Burada şair kanlı gözyaşları döktüğünü ima ediyor aslında. E, dilimizde de bir deyim var biliyorsunuz, ağlamaktan gözlerin kan çanağına döndü. Gözler kırmızı kırmızı olur ağlamaktan. Dolayısıyla bu da kan çanağını andırır. Ağlamaktan gözlerim, yani daha doğrusu kan rengini andırır. O kan rengi bir çanağa benzetiliyor gözlerde bu deyimde. Ağlamaktan gözlerim kan çanağına döndü derken. Evet, çok ağlamaktan kinaye ve bir süre sonra kanlı gözyaşları gelmesi e, imajı divan şiirinde e, aşıklar e, kanlı gözyaşı dökmekten çokça bahsederler. Burada tabii kan gibi e, biraz kanatıcı ve e, sert bir tabir yerine gözyaşlarının da gül renkli olduğunu ifade ederek, bu kanlı gözyaşını yumuşatarak, estetize ederek, güzelleştirerek şair eşki gülgûnum demiş, gül renkli gözyaşlarım. Evet, gözyaşlarını bile güle benzetmiş. Çünkü o gül gibi güzel sevgili için akıtılmakta. O yüzden o gözyaşları da gül rengindedir. İşte sen böyle inci taneleri gördün mü hiç? Bu inci tanelerini hiçbir denizde bulamazsın. Aşk denizine de dalmaktasın Hayretî. Ama aşk denizinde işte böyle öyle aşıkların ancak gözyaşlarında bulabilirsin. Böyle bir inci tanesi gördün mü? Görmemişsindir çünkü inciler beyaz olur. Benim gözyaşlarımsa kırmızı kırmızı, kırmızı inci, nadir inci, az bulunan, belki hiç görülmeyen eşsiz kıymette inciler. Bunlar da benim sevgiliye duyduğum aşkın denizinde yer almakta. Ey Hayretî, aşk denizine dalmaktasın ama Hayretî'den başka biri gibi bahsedip, yani sen de kanlı gözyaşları akıtabildin mi hiç demekte adeta. Şair kendini tecrit ederek bir aşık lisanından kendisine sesleniyor adeta ve benim kanlı gözyaşlarım gibi inci taneleri gördün mü hiç? Bu inci taneleri, görülmeyen inci taneleri e, açıkçası belki içeri içeri akan gözyaşlarından da kinaye olabilir. Ama kanlı gözyaşları e, Kırmızı birer inciye, gül renkli birer inciye benzetilmiş ve böyle incilerin görülmeyeceği, bulunmayacağı ancak aşıkların gönlünden akan aşk gözyaşlarında olacağı söylenmekte. Evet, mücevher beyitlerde bu kez inci gibi bir beyti konuştuk. Bir mücevher e, zikrettik. Tabi illa mücevher konuşmuyoruz ama zaman zaman mücevherler de, mücevherli beyitler de mücevher beyitlere konuk oluyor. Ayrı bir hoş oluyor açıkçası. Hayretî işte asıl incinin de diğeri maddi inci ama asıl mana incisinin gözden akan gözyaşları, aşıkların aşkla akıttığı gözyaşlarında olduğunu ve bunların da eşsiz görülmemiş güzellikte olduğunu, maddi incinin de çok ötesinde çok kıymetli olduklarını vurgulamış oluyor. Manevi incilerin, aşk incilerinin bambaşka bir değerde olduğunu da böylece vurgulamış oluyor bu güzel beytinde. Hayreti'ye de Allah'tan rahmet dileyelim. on altıncı yüzyılın ilk yarısında yaşamış bu çok önemli şair. Yüzyılın önemli şairlerinden çok önemli şair yetiştirmiş yüzyılda. Kendisine yer edinmiş. Gerçekten de önemli bir şair Hayretî. Onu da yad ettik. İlk kez Mücevher Beytler'de ağırladık. Yeniden ağırlamak dileğiyle şaire Allah'tan rahmet diliyoruz. Sizleri de e, muhabbetle selamlıyoruz efendim. Hoşça bakın zatınıza. Allah'a emanet olunuz. Sevgiler.